Dünyanın en tehlikeli maddesi ele geçirildi. Dünyanın en tehlikeli nükleer metallerinden biri olarak bilinen kaliforniyum maddesi ele geçirildi. Nerede? Kuzey Kore'de dersiniz değil mi? Yok. Jandarma ekiplerinin düzenlediği operasyonda Elazığ'da ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekiplerine ulaşan bir istihbaratta MK isimli şüphelinin dünyanın en tehlikeli nükleer metallerinden kaliforniyum nükleer maddesini satmak için alıcı aradığı belirtildi. Nerede satıyordu acaba? Kahveye gidip çaya katarsınız <laughs> diye. Ya nerede satacağım bunu? Geçen 2 sene önce de şey vardı. 2 sene önce de Bolu'da bir arabanın bagajında nükleer başlık yapmak için kaliforniyum maddesi, birkaç madde daha vardı gerçi. Öyle bir haber daha yapmıştım. Birisi düğünde nükleer başlık mı fırlatacak? <laughs> Ne yapacak? Anlamadım ki ne yapıyorlar. Şahsı takip alan <laughs> jandarma ekipleri operasyon planladı. Düğünde de olabilir ha. <laughs> Şüphelinin aracı jandarma ekiplerince takibe alındı ve aracı operasyon yapıldı. Bak bu da araçta. Şüphelinin aracında yapılan aramada 1 gram kaliforniyum olduğundan şüphelenen madde ele geçirildi. Olayla ilgili şüpheli gözaltına alındı. Kimyasal maddesi Atom Enerjisi Kurumu'na gönderildi. Ha, 1 gram için buna lafı olmaz. Bizde bu var ya. <laughs> Gram gram vardır emin olun. Size arabanın bagajında dolaşıyor böyle şeyler. Hani yok ona ambargo koyuyoruz, İran'a ambargo, Kore'ye bilmem ne yaptırmıyor. Bizde arabanın bagajında çocuklar eğleniyor. <laughs> Bursa'da güldüren olay. Alkol metreyi post cihazı zannetti. Bursa'nın İnegöl ilçesinde Emniyet Müdürlüğü trafik ekiplerince durdurulan alkollü sürücünün hareketleri gülümsetti. Oh. Sürücü Soner'de alkollü araç kullanmaktan 1339 TL, ehliyetsiz araç kullanmaktan 2699 TL ceza işlem uygulandı. Ceza işlem uygulandığını şey yapınca, böyle biraz anlayınca şey diyor. Annem diyor kalp krizi geçirdi diyor. İşte ondan biraz içtim diyor. Ondan sonra da şey diyor. Komiserim diyor ya benimle diyor arkadaş olur musunuz ya? Arkadaşlık teklif ediyorum size diyor. Ondan sonra işte cezalarda yazılmış. Demek arkadaşlığını kabul etmedi yani. <laughs> Babama ceza yazma komiserim diyor. Vallahi beni gebertir falan diyor. En son alkol metreyi uzatıyorlar işte. Hani kaç promildir bilmem nedir falan diye. O da çıkartıp alkol metreyi okutmaya çalışıyor. O diyor ki ya diyor bu polis şey diyor ya bu okumaz diyor. Okur okur diyor bu temassız diyor. <laughs> Adana'da akıl almaz olay. Eskort sitesine ilan verip sevgilisiyle gasp yaptı. Edinilen bilgiye göre olay 19 Eylül'de saat 23.30 sıralarında meydana geldi. Seyhan ilçesi Ziyapaşa Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Deniz A başka kadının fotoğraflarıyla eskort sitesine fuhuş amaçlı ilan verdi. Bir süre sonra MA isimli şahıs Deniz A ile internetten irtibata geçerek 400 lira karşılığında anlaştı. İşte evde buluşmuşlar. Oturdukları sırada kadının erkek arkadaşı gelmiş. Silahını falan çıkartmış. İşte siz ne yapıyorsunuz falan diye böyle hani baskına gelmiş gibi yapıyor tabii. Ondan sonra adamın işte telefonunu gasp ediyor. İşte bir miktar da parasını gasp ediyor galiba. Sonra adam da bir fırsatını bulup kaçıyor. Her zamanki senaryo yani. Sonra ne yapıyorsunuz burada falan diye. <laughs> Bu arada bu olaylar çok fazla oluyor ya. Sekste anlaşıyorlar. Sonu <laughs> gelmiyor yani.